Sülükler taze mi?
Tabii ki efendim, tabii ki yani fırından yeni çıktı. Beşerciğim gösterelim müşterimize sülükleri.
Hemen abime göstereyim sülükleri. Buyur abim benim.
Buyurun abim, taptaze. Ne kadar istiyorsunuz?
Hepsini alayım ben.
Hepsini.
Evet.
Beşerciğim sayalım oğlum.
Tamam abi.
Hepsi ne kadar olur?
110 lira versen yeterli tanesini abi.
110 lira çok. Fiş almazsak ne kadar olur?
O zaman düz olsun abicim, 100 lira ver yeter. <laughs>
Düz olsun. Hiç akıllanmayacaksınız değil mi siz?
O ne lan?
Vergi dairesinden geliyoruz kardeşim. Çıkartın defterlerinizi.
Şaka mı bu ya?
Yok, şaka değil. Cezayı keserken yapacağım ben size şakayı.
Bu gerçekten komik, çok şakacı insan ha, tebrikler.
Abi akupunktur yapayım mı?
Şimdi değil kardeş, sonra yapacaksın. Şimdi değil. Sen defteri kağıdı çıkar. Başka bir şey isteğim yok. Allah bilir kaç para oldu cezalar abi.
Hiç sorma. Meslekten soğutur adamı.
Hayda.